Merhaba, Zeyno Hoca'nın İngilizce Sırlarına hoş geldiniz. Bugün süper hızlı ve havalı bir native ifadeyi çözeceğiz. In no time. Bir şeyin hemen çabucak olacağını söylemek mi istiyorsunuz? Bu kalıp tam size göre. Hadi sırrını açığa çıkaralım ve İngilizcenizi daha da akıcı yapalım. In no time Türkçe'de hemen, çok kısa sürede ya da bir anda anlamına gelir. Bir şeyin hızlıca, neredeyse anında gerçekleşeceğini vurgulamak için kullanıyoruz. Native konuşmacılar bunu günlük konuşmalarda bir işin ya da durumun çabucak biteceğini anlatırken sıkça kullanır. Mesela "I'll be there in no time" dediğinizde hemen orada olacağım diyorsunuz. Hadi cümlelerle görelim. İşte Türkçe'de hemen ya da çok kısa sürede anlamında kullandığımız örnek cümlelere bir bakalım. Ne demiştik? Hemen orada olacağım. I'll be there in no time. Ödevi çok kısa sürede bitirdim. I finished the homework in no time. Yemek bir anda hazır oldu. The food was ready in no time. Hemen toplanıp çıkabiliriz. We can get ready and leave in no time. Bu uygulamayı çok kısa sürede öğrendim. I learned this app in no time. Araba bir anda tamir edildi. The car was fixed in no time. Hemen eve varırım. I'll get home in no time. In no time yerine kullanabileceğiniz başka native ifadeler de var. Mesela in a flash, quickly ya da in a jiffy. Hepsi aynı çabucak havasını verir. Örneğin "I'll do it in a flash" ya da "She finished it in a jiffy." Evet, Zeyno Hoca'nın İngilizce sırlarında bugünkü sırrımız buydu. Siz in no time dediniz mi hiç? Hangi işi hemen bitirdiniz? Yorumlara yazın, merak ediyorum. Bir sonraki videoda başka bir native kalıpla görüşmek üzere. Abone olmayı ve zili açmayı unutmayın lütfen. Hemen İngilizceyi fethediyoruz.